Şimdi bu sosyal medyada düğün mevsimindeydik biliyorsun.
Öyle oldu, evet.
Düğünler oldu. Bu düğünlerle şöyle oldular. Yani aslında evlenmediler. Ben evlendiklerine inanmıyorum. Çünkü bu kadar hazırlanılmış, bu kadar danslarla, manslarla falan filan düzenlenilmiş, koreografi yapılmış bir şeyin evlenmek olmasına imkan yok. Bu başka bir şey. Bu mesela bir opera olabilir, tiyatro olabilir, sinema filmi olabilir, herhangi bir mizansen olabilir.
Ayin.
Çünkü bana tamamen mizansen olarak geliyor. Bir evlilik olarak gelmiyor.
Ama neden Instagram'dan önce de böyle değil miydi?
Bunlar hayır değildi. Şimdi bambaşka oldu. Bak bir bakalım, görelim.
Merhabalar.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çok beğeniyoruz ülkemizin medarı iftiharı, özellikle İzmir konserinden sonra. Düğünlere geçmeden önce Tarkan'dan bir bölüm izliyoruz. Birisi bu kendi kendine akletmiş herhalde. Şey gibi, Amerikan Psycho gibi Instagram şeyleri koyuyor. Bu American Psycho'nun ya da Otomatik Portakal'ın adamı gibi. Yani mutlaka psikiyatrilere sormak lazım durumu. Bir izleyelim.
Ne güzel doğum günü mesajları onlar öyle. Ne güzel dilekler. Çok teşekkür ederim. Mutlu ettiniz beni. Ben de sizleri çok seviyorum.
Bir dakika. Cinayetin hemen öncesi. Cinayetin hemen öncesi. Ne güzel bir şeyler onlar. Ne güzel şey. Mutlu ettiniz beni. Ne oluyor? Bak nasıl konuşamıyorsun.
Ben hayatta konuşamam.
Aa, korkunç.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu topa girmem.
Herkes korkuyor.
Ben buraya bakacağım şu anda.
Herkes korkuyor.
<laughs> Arkamı döndüm.
Tarkan'la ilgili bir şey söylersem linç edilirim korkusu. Tabii.
Ama çok çok tatlı, çok yakışmıyor mu ama yani?
Paralize olduk canım.
He?
Bence çok yakışıyor.
Çok yakışmıyor.
Yakışmıyor mu?
Yakışmıyor. Bu şey psycho.
Bırak insanlar eğlensin biraz da ya.
Psycho bir tutum. Yok, olmaz. Şimdi asıl...
Oh, <laughs> hadi bakalım. Çok yakın zamanda kendisi videoda şey yaptı bize. Evet.
Evet. Ne zaman çağıracaksın?
Efendim şu anda belirli bir matematik var. Kendileri ve ekipleriyle görüşüyoruz. Bütün tabii ki.
Bütün platformlardan sana mesaj gönder.
Evet, aldım.
Bütün TikTok'a bile girdi senin için.
Sağ olsun. Sağ ol, estağfurullah.
He? Ne kadar vurulacak neresi varsa hepsine vurdu.
Estağfurullah.
Tak, tuk, şak falan. Oğuzhan ne diyor? Senin hakkında bir şey söylüyor. Dur bakayım.
Nedir diyor, adı neydi diyor çocuğun o programı yapan. Oğuzhan, ha Oğuzhan mıdır ne zıkkımdır. Bak evladım.
Ne zıkkımın köküdür.
Ha ne zıkkımın köküdür ama bir milisaniye sonra şöyle bir şey oluyor. Ne zıkkımın köküdür. Evladım. <laughs> Diyor, evlat diyor.
Ha. Evet.
<laughs> Bizi çağır ama tabii ki elbette başımızın üstünde yeri var.
Evet. Peki neden endişeleniyorsun?
Yani o siyasi programın bir şov haline geleceğinden mi endişeleniyorsun?
Aslında tabii bir tık o da var ama asıl endişem şu. Formatın bozulması. Çünkü formatın karşılığı şu bizde. Bir siyasi lider gelecek, yalnızca karşıt görüşleri dolduracağız. Şimdi beyefendinin karşıt görüşü şu anda yok. Yani mesela var mı?
Var.
Yani bilmiyorum, çocuklar araştırıyor. Biz önümüzdeki değil mi takvimde <laughs> kendisini Sayın Sarıgül'ü de davet edeceğiz elbette. Ama biz de istediğimiz şey şu mesela, ona bir soru sorulsun.
Çocuklar karşıt görüşü mü araştırıyor?
Araştırıyorlar şu an, evet. <laughs> Yani çünkü gerçekten çok sempati duyuyor insanlar. Ve hep bir tebessüm var kendisinin ismi anıldığında. Doğal olarak ona mesela diğer partilerdeki gibi işte şunu soracağım ve mort edeceğim onu diyen yok henüz, değil mi? Öyle bir karşılık alamadık henüz.
Evet ama biz bizim siyasi geleneğimizde biz parti liderlerini en iyi canlandıran oyuncuların parti lideri olduğunu düşünüyorduk.
Hı hı. Evet.
Yani bana sorarsan Süleyman Demirel Zeki Alasya'ydı.
Değil mi?
Necmettin Erbakan da Allah hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Metin Akpınar'dı Necmettin Erbakan da.
Evet.
Yani biz bu şeyler, bu komedi, şimdi Tayyip Erdoğan da canlandıran, çok da güzel, çok da dikkatli bir şekilde canlandıran bir genç adam var.
Bir çocuk var, evet evet. Müthiş. Müthiş.
Müthiş yapıyor. Mutlaka çok sempatik gösteriyor.
Evet.
Mutlaka çok sempatik gösteriyor ve bu taklitlerde eğer taklit kendi eleştirisini de içinde barındırıyorsa, yani bize de hitap ediyorsa, diyelim ki biz muhalifiz iktidara.
Evet. Evet.
O zaman muhalefetini de yapıyorsa, eleştirisini de getiriyorsa ki komedi mutlaka muhaliftir.
Hı hı.
2 2 daha 4, başka komedi olmaz.
Evet.
İktidar yanlısı komedi olamaz çünkü.
Evet.
Komedi muhaliftir. Komedi tiyatrosu muhaliftir. Başka çaresi yok, yoksa seyirci gülmez, halk gülmez. Bitti gitti.
Güldür Güldür de öyle.
Şimdi dolayısıyla o zaman bizdeki bütün liderleri aslında komedyenler sempatik hale getirmiştir.
Nasıl yükselişti? Evet.
İnsancıllaştırmıştır, evin içine sokmuştur, ailenin bir parçası haline getirmiştir.
Tabii.
Kutuplaşma yok muydu Türkiye'de? Hep kutuplaşma oldu ama
Recep Tayyip Erdoğan'ı pazarda gördük mesela. O çocuk canlandırdı.
ya ve aslında çok enteresan bir şey yapıyor.
Arabada gördük. Sohbet ederken gördük. İşte
İsmini getiremiyorum şimdi ama bu arkadaşın yaptığı Cumhurbaşkanı taklitleri ve onun ana muhalefet liderine olan hasbihali, anışındaki güzellik, Kılıçdaroğlu şudur budur falan filan diye, Bay Kemal diye o yaptığı şakalardaki insancıllık, tatlılık, kardeşlik hissi aslında büyük bir, nasıl söyleyeyim sana, büyük bir zevk veriyor izlerken.
ben de maalesef getirmedim. Evet. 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 <laughs> Evet, evet. Evet. Evet, tabii.
Keşke böyle olsa dedirtiyor.
Kesinlikle.
Evet, peki devam edelim.
Burada aynı zamanda <laughs>
<laughs>
burada aynı zamanda bir sanat var, aynı zamanda bir ustalık var.
Dur. Şimdi bak dur. Burada aslında nasıl bir görüşü yok? Var. Çünkü kaç video önce Kahramanmaraş dondurmasını methetti. Yerli malı meselesinden giriyor.
Evet.
O kahveyi içme, Türk kahvesi iç, bunu yeme, bunu ye diye.
Tabii, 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 tabii.
Bak fikri takip var.
Tabii ki.
Ne diyorsun hocam?
Tabii ki.
Evet, devam.
Bunu İtalya'da, Fransa'da bulamazsın. Gel ancak bizde bulursun.
Ben şu anda yayı çeksem, anne şu anda yayımıza çeksek, bir anda bıraksak 50 jetonluk çeyresi gelir mi? Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ekran kaydı açık, şey atan artılayım.
Dur.
Allah'ım.
Şimdi bu bahsettiğimiz geçen sosyal medyada başka sosyal medya güzel örneklerin alındığı bir şey oldu ama burada da bir sipariş ve bir tür tırnak içerisinde dilencilik söz konusu değil mi?
Evet. Senin söylediğin buydu zaten. Çocukların yanlış anladığı, bundan bahsettiğini anlamamaları.
Evet buydu. Çünkü bu hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey üretmeden para getirecek olan neyse ona karşı hadi arttır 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 gibi bir şey yapıyor.
Evet.
Burada bir üretim yok ve bir şey dikkatimi çekti. Arka arkaya bu şeylerde para ver şey gönderiyorlar.
Geliyor.
Sen daha iyi açıklarsın onu.
Evet, yani bir şekilde adam kazanıyor yani parayı.
Evet, oradan bir şey gönderiyor da çay gönderiyorum, bilmem ne gönderiyorum falan filan gibi.
Tabii, tabii.
Hepsi yemek yiyor bunların.
Hı hı.
Ve ortam çok fena.
Evet.
Çok fena. Mutlaka bir kahvaltı tabağı var, bir yemek tabağı var.
Ama bunu şuna da bağlayabiliriz yani.
İptidai bir görüntü var. Ve böyle hadi bana gönder diye yalvaran, dilenen insanlar var.
Bu ama şunun etkisi de olabilir. Yani bunu yine ana akım medyaya laf söylemek için söylemiyorum tabii ama yani evlilik programlarında da Ayşe teyze ile Mehmet amca evlenecek mi diye izlemek yerine Ayşe teyzenin eline mikrofon verildiğinde Metallica'dan bir şarkı söylesin de kendini yerlerde yuvarlasın diye izleyen de çoktu. Yani bizim memleketin insanı meczup izlemeyi seviyor. Ya ben bu kadar delirmedim, yok ben bu kadar düşmedim demek için mi izliyorlar?
Evet.
Onu elbette ben bilemem. Bu işin uzmanları bilir ama yani bir meczup seviyoruz.
Evet, orada bir katarsisi var galiba.
Birileri takla atsın, kendini rezil etsin. Başkasının adına utanmak diye bir şey var. Bir de başkasının yaptığı rezillikten tatmin olmak diye bir şey var galiba ve bizde tatmin olanlar utananlardan fazla galiba. O yüzden bu çocuk şimdi bunu yapıyor diye bu çocuğa kızamam. Benim burada kızdığım ona o paraları gönderen binler.
Gönderiyorlar mı hakikaten?
Gönderiyorlar tabii. Yoksa yani tabii tabii.
Ha. Bir de bu yani bilinçsizce buna para harcayan insanlar mı?
Çok büyük paralar kazanıyorlar Okan abi.
Ha.
Tabii.
Peki.
Evlat ismi ne?
Dur.
Hayat felsefe.
İşte biliyorsunuz liderimiz TikTok'tan aslında baya baya bir parti gelişiyor. Bence sürpriz yapacak.
<laughs> İnşallah yapmaz.
Yapacak.
TikTok'tan Başbakan
Yapacak.
TikTok.
Cumhurbaşkanı seçilecek.
Yani çok güzel gençlere güveniyor, gençlere inanıyor. Görelim.
Hayat felsefen ne diyorum? Fesih diyor ki ben diyor kumpirciyim diyor. Eğitimde geldiğimiz noktaya bak.
Dur. Bu bayılıyorum buna. Budur.
Yani çocuğun da şaka gibi demesi mükemmel. Gelelim, devam.
Var mı? Tansiyon, kalp hastalığınız var mı başkanım?
Şeker de yok, tansiyon da yok. Sen hepsi olsun istiyorsun. Sen Allah belanı vermesin.
Yiyin de görelim başkanım. Hadi yiyin de görelim başkanım. Periz yapıyorsunuz değil mi?
Allah Oğlum ne kadar periz yaparsa yap, ne kadar şekerin olursa olsun, bu evlatların elinden zehir olsa yenir.
Hadi yiyin de görelim başkanım. Hadi yiyin başkanım. Hadi yiyin.
Wow, show.
Yani bugün işte uyurken pijamaları giydim.
Şimdi bu kız heba alıyor. Hakikaten heba alıyor. Bu daha önce de göster. Bu gazeteci görünce <coughs> şey yapıyor, böyle anlatıyor. Aslında bayağı bir şey var.
Ama yetenekli bir kız.
Evet evet.
Çok yetenekli
felsefesi var.
Meşhur mu bu kız?
Çok meşhur.
Kimdir?
Neydi adı?
Bana şey yap.
Yok canım, biliyorsunuzdur artık yani.
Bir şey ifade etmez.
Olur mu ya, Aleyna Tilki artık duymuşsunuzdur. Bilmiyor olamazsınız.
Duydum, tanımadım burada.
ya Şey yapıyor ya, bir yere gidiyor falan filan, böyle çıkışta <clears throat> bayağı anlatıyor.
Yani, duydum.
Yani ve de Yazık çünkü bundan sonra bir kızı göstereceğiz.
evet.
Mesela o işten para kazanıyor falan o YouTube. Bunun böyle anlatması, hep orada bir muhabir buluyor bu. Onu anlatıyor, dikiliyor kapıda. Bayağı uzun konuşuyor, yarım saat falan konuşuyor yani.
Anlatıyor,
Görelim.
Dedim ki gün boyu ertesi günü çıkartmayacağım, uyandığım gibi dolaşacağım dedim. İçimden öyle bir his geldi yani. Nazar vardır. Aynı zamanda da benim geçmişten bugüne bastırdığım ve çocukluğumda da devam etmek zorunda kaldığım bir kariyerimde olduğu için duygularımı yaşamama fırsat olmayan bir süreç geçirdiğim için.
Dur. Şimdi bak yani bu ya bir program filan değil yani, anladın mı? Hani yani kapıda işte adam durdurmuş, hani kimle sevişiyorsun filan değil mi? 90'larda yani şu sırada kimle sevişiyorsunuz?
evet,
İşte onunla seviştim, sonra bununla seviştim. Böyle. Fakat şimdi öyle bir şey de yok artık.
Kariyerini bastırıyor.
Sanki 90'larda herkes saldıray, herkes saldıray abi.
bayağı kapıda Tabii geçti. Yani anlatıyor çocuk. Yani bu çocuk bu, öbürü de çocuk.
Evet, çok çok genç.
Ya soruyu soran da çocuk.
Çocukluğumu yaşayamadım filan diyor, ona sormadılar aslında.
yani Bari bir program yap şu işten para mara kazan işte yani. Devam.
O albüm döneminde hiçbir şey devam etmiyorum. Tamamen ruhani, meditatif bir şekilde albümüme odaklanacağım ve sadece duygularımı yaşayacağım dediğim anda o bastırdığım tüm duygular açığa çıkınca beden ister istemez tepki verdi. Yani insanın bedeninde, zihninde ve ruhunda ciddi...
Şimdi ben şunu anladım. Bak sana da söylüyorum, sen de o günlerden kalmasın. O zamanlar seks vardı, seks.
Sevişiyorduk.
Yani bir yere gidildikten sonra mesela.
Biz bastırmadık vallahi.
Bak, sen, ben, Teoman. Ondan sonra değil mi? Ne yapılıyordu? Hani, hayır.
Sevişiyorduk devamlı.
Yani bir yerden çıkıldığında böyle mikrofonu görünce efendim Bir dakika siz gidin, benim çocukluk bir geçti, ben bastırdım bastırdım diye anlatır mıydık? Hayır, hemen böyle kaçarak hep sevişmeye gidiliyor.
Yok canım.
Teoman da anlatmaz mıydı?
Teoman yumruk atıyordu.
Teoman
Ya
Tabii tabii.
istese...
beni nasıl sevişmeme mani olursunuz?
Tabii <laughs> sinirleniyor.
Yani beni burada tutuyor.
Bu acaba bir manipülasyon çeşidi mi?
Hayır, bunlarda seks yok. Seks.
Seks yok.
Seks yok. O yüzden mesela burada kapıda buluyor bunu.
Ha, onu bilemeyeceğim.
Ya benim de çocukluk bir kötü geçti. Ya bir gidilecek bir yer yok.
Nasıl yoksa bazen iç çamaşırsız falan yakalandığı fotoğraflar çıkıyor.
Hayır ama
Hayır, o beyindeki, zihnindeki seksten bahsediyor.
Hadi.
hayır, bir amaç yok. Nereye gitsin? Bir cana hasret. <laughs> Kapıda görmüş onu. İşte efendim diyor, şöyle diyor, meditatif oluyorum falan filan. Devam.
Bir eczane var. Aslında insan kendine döndüğü zaman da psikolojik destek de tabii ki desteklendiği sürece kendine en iyi olan kişi kendisi oluyor.
Dur.
Kendi
Yani şimdi hani diyor ya, cevap vermeyecek misiniz falan değil mi? Hani sen hızla çıkıyorsun oradan, hani lütfen bırakın yakamı, beni takip etmeyin falan değil mi? Gidiyorsun. Yani bu ne? Bir adam sorduğuna pişman oluyor ya. Ya orada bir hani bir medyaya düşürür müyüm diye nazara inanıyor musunuz filan değil mi? Bu kadar. Hiç inanmam efendim falan, bırakın sevişeceğiz falan değil mi? Gitmesi lazım. Yani ya şey meşhur gazeteciyi esir etmiş yahu. Devam.
Komik.
bilinci oluyor. Hani bunun bilincinde olmak her zaman beni rahatlatıyor. Asıl ilaç benim içimde yani. Asıl mucize de benim.
Ben kendini araştırmacı olarak tanımlıyorum.
Dur. Ya biz yani korkunç bir şey.
Ya buna ölüyorum.
Yani bu inşallah ya bu şey hepsi bu birkaç nesil öldükten sonra şu iş herhalde bitecek. Şimdi bak hani bahsediyoruz ya bir takım problemler falan bilmem şey. Şimdi abi hangi doktora gitsen işte diyorsun ki nedir? Çok sigara içtin, ciğerler kaymış. Alkol aldın, karaciğer bitmiş. Spor yapmadın, kemikler memikler perişansın. Abi benim psikolojim de bozuk. Hep senin yüzünden. Hep sensin bunun nedeni. İşte memleket şöyle, sensin nedeni. Sen öyle görüyorsun. Sen öyle hissediyorsun. Hep kendinde suç. Spor da yapmadım.
Hırsızın hiçbir suçu yok.
Onu da abi hırsızın hiçbir suçu yok geldik.
<laughs> Hırsızın hiçbir suçu yok.
Yani ben böyle bir toplumla anlaşamıyorum. Tabii asosyal. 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 Bilmem. Sende problem sende. Sen, onun için hiç etrafa bir şey söyleyemiyoruz.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Ne yapsın bu çocuklar? Bak aile...
Çocuğa demiyorum ben, bu kadına söylüyorum.
Bak bir dakika, bir dakika. Bak o toplam bir dakikada toparlayacağım.
Buyurun.
Aile karakterini yaşamasına izin vermez. Hangi becerisi var, hangi yeteneği var? Asla ve kat'a kendi beklentisi dışındaki bir çocuğa Tahammülü yoktur. Ya babanın ya annenin. İstediği okula gidecek, istediği şekilde davranacak, istediği şekilde giyinecek, istediği zaman erkek arkadaşına kız arkadaşına izin verecek. Bu çocuk okula gidiyor. Okulda asla öğretmeni ona istediği şeyleri öğretmeyecek. Öğretmen korkacak, acaba beni CİMER'e şikayet ederler mi diyecek. Zaten şikayet eden öğrenciler de olduğu için diğer öğrenciler de konuşmayacak. Dolayısıyla kendi içindeki benliği, kişiliği, karakteri asla ve kat'a yaşayamayacak. İş yerine gidecek, patronuna kesinlikle yaratıcı bir fikir getiremeyecek. Asla patronundan zam isteyemeyecek. Asla terfi isteyemeyecek. Korkacak, işsiz mi kalırım diyecek. Evlendikten sonra karı rolünü üstlenemeyecek, koca rolünü üstlenemeyecek. Çocukları zaten tamamen para kazanmaya endekslenmiş okullara gönderecek. Okullar bu çocuklara, istedikleri gibi görmek istedikleri çocuklara takdirler, teşekkürler verecek. Veliler geri zekalı çocuklarının çok başarılı olduklarını düşünecekler. Takdiri teşekkür alan ama aslında bilgi edinmeyen, asla entelektüel birikimi olmayan, Atilla abi gibi dünyayı gezmek, becermek, başarmak, keşfetmek, kendi içindeki başkalarını çıkarmak gibi bir arayışa giren karakterlere bürünemediklerinden bu çocuklar yapayalnız kalacaklar. Arkadaşlar olmayacak, gerçek duyguları asla hissedemeyecekler, bilemeyecekler, gerçekten sevemeyecekler ve bence de en önemlisi Aleyna olayında olduğu gibi hiçbir zaman içindeki sevgiyi bir başka insana aktaramayacak. Bu çocuk yalnız, bu çocuk zavallı. Çünkü korkuyor. Çünkü Türkiye'de bana göre özgürlük yok. Kişisel özgürlük olmadığı için, korku olduğu için, korku imparatorluğu ticaretten medyaya, medyadan sanata, edebiyata, sinemaya, aile ilişkilerine, arkadaş ilişkilerine. Aman bir şey söylerim, beni bir yerlere şikayet ederler. Aman bir şey yaparım, tweet yazarım, aman başıma bir şey gelir. Silivri soğuktur diye bir espri var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bunun mizahı olur mu? Bu çok ayıp, çok yanlış, çok terbiyesiz, çok saçma bir şeydir. Ama bunun mizahını yapıyoruz. Bu çocuk bunu söyleyemeyip de ne yapsın? Vallahi ben pijamalarımla sokağa çıktım. Üstelik de kendi içimdeki beni arıyorum. Vallahi ben de zaten en üstünüm, en büyüğüm, en harikayım. Çünkü ona ailesinde en süpersin demiş. Okul en süpersin demiş. Bir gerizekalı olduğunu asla hatırlatmamış, beğenmemiş, istememiş. Arkadaşları harikasın, çok para kazandın, süpersin, milyon dolarsın, yat sahibisin, kat sahibisin demiş. Tamamen 3. Richard'ı bilmeyen bir kuşak. <clears throat> Para kazanayım, Cipriani'ye gideyim. Adam güneş gözlüğünü takıyor bakıyor ya. Orası Cipriani ya.
Evet.
Orası senin et dükkanın değil.
Dur ben Aleyna ile ilgili söylüyormuşum. Ben sandım bu kızla ilgili söylüyorum.
Orası senin et dükkanın değil. Orada siyah gözlüğünü takıp kapıda gardiyan gibi bekleyemezsin. Orası İtalyan bir zincir. Sen git et restoranında bekle.
Şimdi şeye geçti, Nusret'e geçti.
Olmaz.
Evet.
Anladın mı?
Ben takip ediyorum yani.
Dur şunu bu kadınla...
Bu
İkisinin arasında bağlantı büyük
Sana
yani
yani.
dayanabilir miyim? Ha?
lütfen ben de size dayanabilirim.
Oh, döküldüm kurtuldum. Şimdi istediğinizi konuşun.
Vallahi Cem Bey.
Ama güzel özetlediniz.
Thank you.
Eğer
Gerçekten
Tamam bu hayır
önceden
güzel.
ben onu şey değil.
provasını yapmasaydınız harika performans, harika performans.
Harika bir performans. Bravo.
Çok güzel.
Evet, çok çok
Çok iyi, bravo.
Yok ya.
Çok tebrik ederim.
Bu arada Okan'a bak.
Önceden provanızı yapmadınız mı bunun?
Abi bir şey söyleyeceğim. Okan beni medyada İlk keşfeden adamdır, ona teşekkür ediyorum. Programını açardı.
Ben büyük saygı duyuyorum ona.
Neden?
Daha dur senden bahsedeceğiz.
Ekonomi programı yapan biriyim ya. Ben ekonomi programı, seksi değilim, bir şey değilim,
Ekonomi değil.
Onlarla ilgilenmiyorum.
şey değilim.
Şu andaki
Hayır. Bana dedi ki bir
Sadece ekonomi değil şu anda.
tiyatro yeteneği izle.
gün, ya dedi sen mandaları anlatıyorsun dedi. 10 dakika boyunca yağmurun altında ben tekrar teşekkür ediyorum.
Sıkıldım.
Altının içinden sarraf anlar hiç sıkılmaz benden.
Okan sıkıldı.
Ay sıkılmıyorum, hayır
Ama
Asla
zaten.
şeyde de yani kendi programında da mesela ben izliyorum tabii ki ekonomi programı da yapsa mesela bu takım konuşmaları hep aynı enerji
sıkılmaz.
Abi bunu
ve aynı
Evet.
daha cesurca anlatan Türkiye'de tohumu, tarımı,
şeyle yapıyor. Yani hiç E yok, I yok, durmak yok.
Yani evet. Yani sanki
enerjiyi.
Okan'cığım bir şey
senaryoya dayalı gibi
Yok,
söyleyeceğim bak.
konuşuyor.
müthiş bir hitabet
Bu kadın şunu
Wow.
şeyi var,
söylemiyor.
Güzel, evet.
yeteneği var.
Peynirin fiyatı tamam mı? Türkiye basit bir şey değil mi? Peynirin fiyatı niye pahalı? Bana diyor ki kapıcım ben diyor peynir almaktan vazgeçtim. 220 lira alamaz. Beyaz peynir alamaz. Neden? Çünkü süt ürünleri, süt ineklerini kesiyorsun. Çünkü et ineklerine asla ilgi göstermedin. Onlar pahalanınca bu sefer süt ineklerine yöneliyorsun. Bu et fiyatlarının artmasına sebep oluyor. Sonra hükümet diyor ki aa biz Uruguay'dan işte inek ithal etmeye başlayalım.
İnek getirelim.
Ne yapıyorsun?
Çipriyan olayını bitirmediniz. Orada ne oldu?
Sırtından hançerliyorsun hayvancıyı.
Onu şimdi sanıyor ki kendisine ayrılan vakit az.
Ay pardon tamam sustum.
Öyle değil. Yani benim anlattığım şey şuydu.
Sustum ya aman al programını başına çal.
Ben şunu...
A programını başına...
Evet ya.
Ya dur.
Bak ne dedi biliyor musun? A programını başına çal dedi.
Ben burada bir antidepresanı söyleyeyim mi? <laughs>
Ya evet.
Beni mi diyeceğim?
Cem, benim anlatmaya çalıştığım şu aslında biraz da aynı şey oldu. Bu kızlar, bu kız mesela bu da şey yapıyor. Neden? Çünkü hani Aleyna'dan buraya şöyle bağlıyordum ben de. Her şeyin suçlusu benim. Çünkü bir şeyi çözemiyoruz ya yaşadığımız toplumda.
Dayak yedi, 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 korktu, korktu, korktu.
İşte iktidarı değiştiremiyorsun, ekonomiyi düzeltemiyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? Böyle gurular ortaya çıkıyor. Böyle danışmanlar ortaya çıkıyor. Bunlar da diyor ki her halt sende var. İçine, içine, içine. Her şey içinde, içinde. Şimdi bu bugünlerin dünyası. Eskiden bana birisi dese ki içinde ne var? Baktım kakam var. Neden yemek yemiştim? Kaka ürettik. O da çıkarsa bir şey yok.
İyi de yani bak yine söyleyeceğim ama insanların konuşamadığı bir sürü şey var ya.
Yani
Bağırmak,
ya tamam işte onu
Kaan
çağırmak istiyor ya.
anlatıyorum.
konuşamamış.
Ya
Aa.
<laughs>
Ay ben kendimden bahsetmiyorum abi.
konuşamayınca bu çıkıyor.
Tamam.
Ben konuştum canım artık.
Şimdi şunu bitiriyorum.
Takılıyorum.
Ay bitir evet.
Kendini araştırma, kendini araştırma ne demek diyecek olursanız devam edelim.
Ne demek diyecek olursanız eğer, kendimi derinle tanımaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Kendime ait olmayan özelliklerinden, böyle ailelerden aldığım, işte eskilerden kalan özelliklerinden bir bir arınmaya çalışıyorum ve kendimi çıkartmaya
Dur. Şimdi benim anlamaya çalışıyorum. Mesela Bodrum bunlarla dolu.
Böyle kurs...
Burası Akyaka neyse.
Okan, böyle kurslar var biliyor musun Nişantaşı'nda filan kurslar var.
Mesela He?
Evet evet.
Abi evet işte
Evet.
Kendini tanıma kursları var.
kişisel mesela şimdi bu belli bir ya bu kız bilmiyorum çok cici bir kız falan filan ama belli bir yaşa gelip ilk kocayı boşayınca Bodrum'a gidiyorlar. Doğru. Ve orada da işte adamı yakalamış başka kadınla filan orada evi de üstüne yaptırmış boşanırken falan onun kirasını alıyor. Fakat bakıyor Bodrum'a gidince bakıyor Bodrum'da kiralar daha fazla. Çalışması lazım. Fakat oraya da kendini bulmaya gitmiş. Mesela yaş 35-40 falan filan. Hep kendini bulmaya çalışıyor.
O yaşam koçu oluyor.
Kendini bulmaya çalışıyor. Yaşam koçu bilmem ne falan filan. Şimdi bu ne olduğunda sen hani kendine ne bakıyorsun içinde? Şimdi bu daha derine söylüyor. Yani bana diyor başka diyor bizim diyor soydan soptan diyor bir şey geldiyse diyor onları da bulup çıkarayım diyor. İçimden diyor. Öyle bir arınma, öyle bir temizlik. Anlatabildim mi? <laughs> Çünkü bunun hiçbir şey değiştiresi yok. Yani mecali de yok.
Başkasının kakası varsa diyor.
Ha?
Başkasından gelen kaka varsa onu da çıkar.
Ya başka evet.
Başkası kaka filan deyip durmayın ya.
Hayır o diyor.
Ay amma boktan muhabbet oldu.
Tamam. Evet, devam, devam, devam.
Ama kaka abi.
Çalışıyorum içeriden. Neden? Çünkü bu şekilde yaşadığın zaman hayatı, özgürlüğünde her bir şeyin de içeride olduğunu fark ediyorum.
Niye kuma oturuyor acaba? Ben de ona takıldım. Ha, Bodrum'da oldu.
Dur.
Dolayısıyla
Bak işte ya bak bizi uçuruma götüren şey bu. Böyle düşündüğün zaman özgürlüğün de içinde olduğunu fark ediyorsun. Yani mesela sendikalaşmaya gerek yok, <laughs> iş yerinde mücadeleye gerek yok, öğrencilerin harekete geçmesine imkan yok.
Evet, yok.
Yani gerek de yok, yürüyüşe gitmeye gerek yok, bir şeyi protesto. Hepsi içimizde.
Ama çünkü yanlış giden bir şeyler olduğunu biliyor bu zavallı kızcağız.
İçimizde. Yani
Diyor ki ben kendimi sevmek istiyorum diyor. İyi bir şeyin parçası değilim. Kendimden büyük bir şeyin parçası olmak istiyorum. Ne acaba diyor. Ben geri zekalının tekiyim demek istemiyor da kendimi kazıyorum diyor yani.
ben demedim. Yine bir YouTuber falan dava açarsa ben demedim. Ben 4 yıl yargılandım bu yüzden.
Hayır, ona geri zekalı demiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Ona dememiş. Kime dedi?
O da ona dememiş.
Onu demek istemedim.
Genel bir şey, bir geri zekalı diye bir olmayan bir şey.
Ya metafor yaptım ya.
Evet.
Genel bir şey söyledim.
Tamam. Devam.
Başıma ne geliyorsa çenemden geliyor abi ya.
kendimi derin derin kazıyorum. Dışarıda yargıladığım her şeyin kendimle ilgili olduğunu anlıyorum falan. Bu çok değerli.
Dur bak çok dur. Dışarıda yargıladığım her şeyin kendimle ilgili olduğunu anlıyorum. Mesela diyorsun ki iktidar değişmeli diyorsun. Değil mi? Sonra diyorsun ki bir dakika.
Sorun benim.
E tabi oyu sen ver.
Sorun bende.
Aa, tabii çünkü şunu demek istiyorum.
Bak yargıladı, o iktidarı yargıladım.
Oyu ben verdim.
Hayır hayır. Sorun bende. Sorun bende. Sorun bende. Ben yanlış düşünüyorum demek ki. Hayat pahalılığı var. Yok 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 yok. Bağırmayalım hayat pahalılığı var diye. Sorun bende. Ben bir içime döneyim. Eskiden gelen dedelerden, anneannelerden gelen falan şeyleri çıkarayım.
Aile dizimine girmiş.
Ucuz peynir bulurum belki de.
Şey ne diyordu?
Devam.
Okan, şeyi hatırlıyor musun?
Dur.
Pardon. Şeyi hatırlıyor musun? Good Will Hunting filmini.
Evet.
Robin Williams kafayı böyle tutuyor.
Evet.
It's not your fault. Bak 5 kere. Senin hatan değil.
Ya. Ya.
Biz bu sorgulamayı yapmadığımız için toplum olarak hep baskı, hep baskı, hep kendimizi arıyoruz abi.
İşte ama o...
Hata kimin?
Şimdi bu da biliyorsunuz şeyde yayınlanıyor, sosyal medyada yayınlanıyor. Kocam olur musun? Neydi adı? Versene bana bir koca. Ha, kısmetse olur.
Kısmetse olur aşkın gücü.
Evet.
Versene bir bana koca.
Evet, görelim.
Versene bana çok iyiymiş.
O el hareketi yapma.
Sen şu an yaşıyorsun, ben yaşadım.
Bana o elini kıcar yapma. O elini kırarım seni. Kırarsın aynen.
Dur. Şimdi hocam, Seda Sayan ablamız bunu başlattı.
Diyaframı nasıl kullanıyor bak.
Mesela orada bir kocasını arayan kadın, damattan memnun olmayan kaynana, bir de başka bir cinayet falan, hepsini aynı programa koyup Aynı anda konuşturtup bir de arkadan arada da seyirci rahatlasın diye patlat bir şarkı filandı.
Şey.
Hangi lisanda konuşuyor bu kızlar?
Bu şimdi bu Türkçe. Ve Seda Sayan'dan sonra burada da yapmaya başladı. Aynı anda çoklu şey. Aşk, seks, dram, vahşet hepsi bir arada. Bak dikkat edin, görelim.
Kırarsın. Anladın? Kırarım seni.
Bu tavır ne?
Bir daha o el.
Dur bak buraya bak, arkaya bak, bak. Arkaya bak. O da alıyor eli, orada da sevişme başlıyor filan. Ondan sonra kırarım oyunu. Oh öp beni falan. Hepsi bak bir arada bak. Çünkü bu artık bir bütün bu çok frekanslı dünyada büyük bir pornografiye dönüştü bu iş. Yani onun için her şeyi bir arada görmemiz lazım yani.
Bu sosyal medyada değil mi bu?
Bu evet, çok izleniyor.
Biz yaşlıların bildiği grup seks bu.
Evet. Ben demedim, ben demedim.
Ben dedim, Ben bunun sorumluluğunu alabilirim yani.
Konuğum dedi. Evet, evet. Konuğum dedi. Ama konuk da deyince dava açılmasın diye şunu söylememiz lazım.
Grup seksle dava açılır mı ya?
Hemen Türk halkından özür dileyin lütfen.
Grup sekse niye özür dileyeceğim anlamadım ya.
Biliyorum, çok haklısınız. Tabii niye özür dileyeceğiz?
Güzel bir şeydir yani.
Dur evet, devam.
Elimi kırar mısın ya? Kır. Ne oldu şu an?
Ona ne oldu?
Bugün yine olaylı bir gün oldu. Şaşırıyorum. Normalde hiç olmaz desem yalan olur. Ya insanın bazı bir kırmızı çizgileri noktası olur ya. Ayşenur'un damarına basıldı ve kendisini tutamadı.
Susuyorum. Alttan alıyor, acıyorum da. Acıma yetmiş.
Tamam,
Seni kaldıracak şey neydi? Kaldıran şey ne oldu? Böyle yapıyor bana.